Arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Brawl Stars oynayacağız. Kuzenimle. Tamam, başladık. Çift hesaplaşma arkadaşlar. Ben bu killeri alayım. Adamlar direkt dalak ya. Hepsi ölmesi lazım. Uf, o gün onun killini alak. Kendisinin killini aldık. O kırıldı. 8 biti öldüreyim dur. Ölmedim. Kalkan olmasa ölmüştüm ha. Şu an ben. Oo, arkadaşım öldü. Ya of, öldüm ya. Ultiyi doldurmam lazımdı. Tekrar vereyim. Verecek tekrar. Tamam, verdi. Bir dahaki ele hadi. Bir dahaki ele öldürürüz herkese. Arkadaşlar. Killeri almam lazım. Gelmemeleri lazımdı. Belki of öldüm ya. O killere de alamadım arkadaşıma vermek için. Tamam. Aa, bir daha bir tane bir dahaki ele başka bir şey seçeceğim ya. Crow fazla vurmuyor. Zehri iyi. Ultimi doldurmam lazım. Oy, oradaki de adamları bitirmişler bunlar. Lan hayır. Hah, buraya vurmadı. Öldü. Öldü bu. Bunlar öldü bence. Öldü. Hayır. Arkadaşım ölmesin. Arkadaşım nasıl? Oo, 5 takım daha var. Nasıl yani? Crow'u seçmeyeceğim ya. Ah, iptal tamam. Bakayım ne var. 8 bit kötü olur. Frank da yavaş. Bir iyi olur. Emoji de atayım ara sıra.
Şu killeri ben. Oo, killeri almaya gelen misafirler var. Aa, arkadaşım öldü, onu da arkadaş. Onu öldürebilirim ha. Onun için. Takım olak mı? Öldü. Başlamayacaktı bana. Bunu da öldürek. Galiba onun takımını aldık. Hop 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 hop. Aa, yine birinci olamadık arkadaşlar ya. Tekrar verir ya bence şimdi. Rütbeleri çok fazlaydı. Bunları nasıl düşürmeye başardıysam hepsini düşürmüş. Bayağı yüksekti. 20 rütbeden fazla karakter var. Çoğu 20 rütbe. <clears throat> Bunları alak. Önümüze gelen bütün kutuları alıyoruz biz de ya. Aa, burada. Kil çalıcı. Öldü. Burada. Oo, o takımı buradan yakalayabilirim. Ayrıldılar. O takım beni yakından. Aa, beni yakalıyor. Sıkıştırdılar. Beni sıkıştırdılar. Hayır, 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 hayır. Ya Piper ya. Aa, sen de öldün Piper. Ne gereği vardı ki bana vurmasını? <clears throat> Eksi bayağı yedik arkadaşlar ya. Of. Bunlar böyle arkadaşıma rahat gitsin. Killer. Bak burada 8 bit var. 8 bit, 8 bit. Öl 8 bit öl. Ölümsüz ya. O killeri al lan. Killeri almasın Poco. Poco çok kötü olur ha alırsa. Oo, canı çok az. Canı çok az. Arkadaşım aldı. Killeri al. Killeri alsın. Takım gelecek zaten ya. Beni bekliyor. Tamam, boşver aldı. Ama 8 biti ben öldürmüştüm. 1-0.
Yukarıdaki takımı da alayım şuradan. Şunu ala. Şunu aldım ben. Abi o kili şuradan ortada bıraktık kendimizi. Şunun şeyini kırak. Canı da azaldı. AFK galiba. Şu takımı almamız lazım elden. Aradan çıkması lazım o takım. Bu takımı da temizliyoruz. Oo. Bu 8 bit sıkıntı olur en sonlara. O yüzden bunu götürmemiz lazım ha. 8 bit sonlara doğru sıkıntı. Hayır. Ya o takım hala ölmedi zaten ya. Artı 1 almak ne demek ilk 3'e girip ya. Ben ilk 3'e girince o ilk başladığımda oyuna arkadaşlar. Artı 3'e girince kaç alıyordum? 7 mi alıyordum? 7 almıyorduk dur. 5 alıyorduk. 5 veya 4 alıyorduk arkadaşlar ya. Ama şimdi ölüyoruz ya. 8 biti alacağım vallahi. <clears throat> 8 bitten çok yavaş koşuyor ama yine de içinden geçer bu haritanın. Aç şurayı. Nasıl bir arkadaş bu da ya? Kapıyı açmıyor. Kemikleri şöyle kıracaksın. Ne bekliyorsun? Allah öldüm öldüm öldüm. Ha bu almamış, bu almamış. Ölsün o, ölsün ölsün ölsün. Ha. Abi bu aldı bu sefer. Aldı, ortada sıkıştım ben de. Ben kaçmam lazım, arkadaşımı alacak o yoksa. Arkadaşım gidiyor ellerden ha. Aa buradaymış. O ölecek, ölsün ölsün ölsün. Aa bunu da lak. Bulaşma bana. Allah. Özel gücü aldı ya. Abi şu an oradan pussa çok iyi olur ha. İlk işte artı bir alacağımı biliyor. Artı bir. Bu ateşliği almamız lazım. Balyeyi işte. Uf, bayağı vuruyor. Sen kanka bunu al, bunu al. Abi aldırmıyor adam bile. Adam aldırmıyor ya. Abi bize neden odaklandınız ya? Adamlar arkada pusuyor. Bize odaklanıyorlar anca ya.
Ne emojisi atıyor bir de ya. Ben Shelly'yi seçiyorum. İçinden geçeceğim buranın ya. Bu kalsın. Şuradan yara bandı. Hazır. Başlayak ya, bu ne? <clears throat> Ölüyoruz ya. Full ölüyoruz ya. Şurayı açmıyor 2 saattir. Az önce de orayı açmamıştı bana. Ama hayırdır bir. Öldü. Allah. Gerçek değilmiş zaten. Tek at. Kill gelmeliydi zaten. Gerçek olsa kill gelir. Of, o yara bandı vardı. Fake attım adama. Hop. Aa oğlum ya. Şey arkası da. Bekle bekle. Kill'i bana sal. Bekle. Keşke duysa. Of of of. Şeyle içinden geçti ortamın ama ya. Ben eksi 5. Şu emojiyi değiştiremiyorum şurada gülme ya. Hadi.
Video mu çekti?
Of ya. Oha, o nasıl bir şey? O nasıl? Daryl mıydı o? Daryl. Kostümünü görmemişim ben. Abi bir öldüremedi adamı. Heh, tamam oldu. Biraz pusak ya, göstermiyor çünkü adam mahvedecek. Oy orada olmuş. Aa, ikimizin de kili yok. Abi bana nasıl Allah'ım ya. Gel gel şuraya. Oha, o killer ne ya? Ben şeyler Allah kaç. Kaç. Topuk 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 topuk. Geri bana. Aa, öf, öldüm ya. Abi nasıl tek attı? Ultiyle ben onu durduramazdım ki. Ya vurdukça vururdum ulti üst üste duvarda. Onu alabilirdim ya. İyi. Arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayınız.